O da imtihan. Bazı insanlar erken yaşta şeker hastalığına yakalanıyor. yirmi küsur yaşında şekere yakalananlar var. Oruç tutamıyor. Ama bakıyorsun adam doksan yaşında maşallah sağlam oruç tutuyor. Tabii. Değişiyor yani. Bu yaşla da alakalı bir şey değil. Hastalıkla alakalı. Tabii her şeker hastası oruç tutmayacak mı? Hayır. Doktor. Ama nasıl doktor? <laughs> Ateist doktor değil he. Tamam mı? Ramazan günü odasına gittiğin zaman çay kahve içen doktordan bahsetmiyorum. Allah korkusu olacak. Hem işinde ehil olacak hem de düzgün bir doktor olacak. Bu iki özelliği taşıyan bir doktor sana derse kardeşim sen oruç tutabilirsin. Şekerin var ama oruç tutamayacak kadar yüksek değil. Sen oruç tutacaksın o zaman. Ama do- aynı bu özellikleri taşıyan doktor sana diyorsa oruç tutmayacaksın. Bu doktorun sözü bir alimin fetvası gibidir. Unutmayın. Bak bu iki özelliği taşıyan doktorun sözü bir İslam aliminin verdiği fıkıh fetvası gibi değerlidir ve yerindedir, tutulması lazımdır. Nasıl ki alimin sözünü dinlemezsen vebale girersin, aynı şekilde mütedeyyin, muhafazakar, düzgün, içinde Allah korkusu olan, işinin de ehil olan bir doktorun sözünü dinlemeyen insan da aynı alimin fetvasını dinlememiş gibi vebale girer. Tamam? Cahil olmamak lazım. Yerli yerinde hareket etmek lazım. Din bize ne emrediyorsa onu yapacağız arkadaşlar. Fazlasını değil. O kadarını yapsak yeter zaten. O kadarını yapsak yeter. Ben çok takvalıyım, ben bu yaşıma kadar oruç yemedim, e, bu, bu saatten sonra yemem, ne olursa olsun gerekse ölürüm, ölürsem de oruçlu ölürüm falan. <laughs> Allah Allah. Maşallah sanki cihada gidiyor ya. Dur ya yavaş ol şampiyon. Dur hele bir hızını kes. Var böyle diyenler biliyor musun? Yaşlılardan ben duyuyorum böyle. Gerekirse oruçlu ölürüm diyor. He? Ama yine orucumu yemem. Ağrına gidiyor anlıyorum. Yani zoruna gidiyor. seksen yaşına kadar oruç yememiş o. Kendini bildi bile dedi. sekiz dokuz yaşından beri oruç tutuyor. seksen senedir, yetmiş senedir orucunu hiç yememiş. Ağrına gidiyor doktor böyle bir şey deyince ama e dede, e nene yapacak bir şey yok. İmtihan. Tutma diyorsa tutmayacaksın. Ondan sonra öğleden sonra bayılıyorsun. Gözlerin dönüyor. He? Olmaz yani. Bu şekilde hastalansan, oruç sana zarar verse Allah'a yani hesabını verirsin onun. Bu neye benzer? Trafikte atıyorum E beşte, E altıda, otoyolda arabayla giderken emniyet kemeri takmamışsın. Yani tedbirini almamışsın. Kaza yaptığında burnun dahi kanasa Allah'ın hesabını sorar senden. Çünkü tedbir almadın. Ama emniyet kemerini taktın. Hız sınırına, hız şeyine riayet ettin. Bütün tedbirini aldın. Dikkatin yerinde, alkolün yok. Düzgün kullanıyorsun. Kader icabı trafik kazası geçirdin ve öldün.
Bütün tedbirleri aldığın için ölsen bile Allah sana hesap sormuyor. Ama diğerinde burnun kanasa Allah sana hesap soracak. Niye? Çünkü tedbir almadın. Anladın mı Müslümanlar? Yani biz hep diyoruz ya, tedbir almaktan sorumluyuz. Takdiri Allah'a bırakacağız. Sen tedbirini al, ölsen dahi Allah sana hesap sormaz trafik kazasında. Ama tedbir almadın mı burnun kanasa, direksiyona başın çarpsa, alnın böyle acısa Allah onun hesabını sorar. Çünkü tedbir almadın. He, oruçluyken de hastaysan tutmayacaksın kardeşim. Doktor tutma diyorsa tutmayacaksın. Ham sofiliğe gerek yok. Ölüm zaten bir kere gelecek, tamam mı ama öyle tedbirsiz olmaz. Tamam. Herkes ister yani. Keşke oruçluyken ölsem, keşke namaz kılarken ölsem, keşke Kur'an okurken ölsem, keşke Kabe'de ölsem. Keşkeler hiç bitmez. Ama acaba ne kadar samimi? Hani adam gitmiş ya, her sene hacca gidiyor, umreye gidiyor, Kabe'nin örtüsüne sarılmış, Allah'ım diyor benim canımı burada al diyor, biliyor musun? Sonra etrafına bakıyor kimse yok. Ama diyor bu sene değil. Bak şimdi. <laughs> Bu sene değil diyor. Şimdi üçkağıtçı oldu oradan belli. Benim canımı burada al ama bu sene değil. Allah'ım cuma namazını öleyim ama bu cuma değil. Oruçluyken öleyim ama bu Ramazan değil. Ne zaman öleceksin sen ya? Duamızda samimi olursak, hani Peygamber Aleyhisselam ölüyor. Öyle diyor ya. Bir insan diyor kalpten sadakatle samimi bir şekilde Allah'tan diyor şehit olmayı istese, yatağında ölse bile diyor Allah ona şehit sevabı verir. Yatağında ölsün ha. Evinde öldün, yatağında öldün ama çok istedin ya, Allah senin niyetini biliyor, sana şehit sevabı veriyor. Müslümanlar, ey ahir zamanın Müslümanları, bu kadar haramların içinde yaşayan bizler, bizi şehitlik patlar, şehitlik. Bizi ancak şehitlik patlar. Başka bir şey değil. O yüzden Allah'tan şehit olmayı isteyin. Şehitliği isteyelim. Böyle dua ettirince de millet amin demeye korkuyor. Sanki hemen ölecek. <laughs> Mübarek. Hemen ölmeyeceğiz. Zaten vakit gelince öleceğiz. Diyoruz ki sebebi şehit, şehitlik olsun yani. Ölüm şeklimiz şehitlik olsun. E, erken de çekmiyoruz yani. Öyle bir yetkimiz yok. Tamam. Azrail'le bir anlaşmam yok benim. Kimsenin olmadığı gibi. Allah Azze ve Celle bizlere samimi olabilmeyi nasip eylesin. Evet arkadaşlar.